Hello. <laughs> Selam arkadaşlar. Bugün yine bir kıyafet videosunda bir aradayız. Çünkü görüyorum ki seviyorsunuz. Bunu nasıl anlıyorum? Katıla tıklamalar çok fazlalaştı. Kimlerin olduğunu da tek tek görüyorum. Hepinizi seviyorum. Evet. Bugün bir üst denemesi yapacağız. Üst derken yeni bir gömlek aldım. Deri gömlek. Aslında çok kararsız kalmıştım. Hatta bir arkadaşıma sordum. Ay alayım mı almayayım mı? Benim pek tarzım değil sanki, ne yapacağız falan. Al dedi kesinlikle. Şimdi almasında sıkıntı yok. Nasıl kombin yapacağız? Önemli olan bu. Ben bu kombin konusunda çok iyi olduğumu düşünmüyorum. O yüzden birazcık tavsiyelerinizi de bekliyorum. Ben şimdi iki tane deneme yapacağım. İlk göstereceğim şekliyle kullandım. İçime de sindi, fena değil. Siz nasıl bulacaksınız? İkincisi de acaba olabilir mi diye giyeceğim. Hepsini yorumlarız. Şimdi ilk denemeyle başlayalım. Şimdi gömleğimiz arkadaşlar. <laughs> Gömleğimiz bu. Şuradan bakalım. Evet, gömleğimiz bu. Giyiyorum. Bu arada sanırım bu Trendyol'un çok satanlarında var. Aslında birçok insanda da görmüştüm gerçekten. Ben de başka duruyor. Onları bilmem <laughs> diyor. Bu arada içini göstereyim. Şöyle belli mi? Süet gibi sanki duruyor. Evet, giydiğimizde şu şekilde, hatta biraz boydan göstereyim. Ben altına birazcık böyle kesik kot giydim ama hani bu şekilde de giyebilirsin ama kemerini şu şekilde takarsan bence daha güzel duruyor. Birlikte denemeyelim mi, değil mi? Bence bak. Şimdi dur, şunu geri alayım. Bence bak şimdi. Şimdi kemeri taktığın yer çok önemli. Şimdi birazcık bilmiyorum kameradan belli mi? Birazcık açık kalacak. Yani içerisi biraz görünüyor. Gizem katıyoruz. Ama bak, tokanın durduğu yer de çok önemli. Tam body'nizin bittiği yerde bırakıyorsunuz. Sağa sola dönmeyecek. Hep bu şekilde. Hem de buradan sıktığınız için belinizin inceliği de ortaya çıkıyor. Gösteriyorum. Ben bu şekilde kullandım. Biraz tarz oldu. İnşallah püf nokta vereyim. Ben şimdi bu aralar 3 kilo aldığımı düşünüyorum. Tamamen açık olsa kilolarımız meydana çıkacak. Ama hem biraz kilolarınızı kapatıyor hem de birazcık bir pencereden açıklık veriyorsunuz. Bence mantıklı. Ne dersin? Bence mantıklı. <laughs> Şimdi de bir başka kotla deneyeceğim bu gömleği. Bakalım nasıl bulacaksınız. Giydim geldim. Şöyle bir kot bu.
Aslında böyle kendinden desenli bir kot tavsiye etmiyorum. Çünkü diğeri böyle yırtık kot, işte deri falan olunca daha uyumlu. Ama şimdi bunun böyle kendinden işlemesi olunca ne alaka olabilir yani deri ve çiçekli bir desen. İki seçenek olabilir. Belki sizin böyle tamamen işlemesiz ama koyu renkli bir pantolonunuz vardır. Onun üstüne giyebilirsiniz. Bu tarzda da hazır bu defa şöyle düğmelerini yapmışlar. Onu kapatalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, kapattıktan sonra yine belimizi ön plana çıkartacağız. Tabii ki. İlla ki. <laughs> Niye olanı saklayalım? Değil mi? Belli mi acaba orada? Evet, bu sefer tamamen hani gömleği gömlek şeklinde giymek istiyorsan belki hatta içine de bir şey giymeyebilirsin. Hani bir oluru olur mu? Bir oluru olabilir. Gösteriyorum. Hatta evet, şöyle hayal et. Sanki içinde hiçbir şey yokmuş gibi hayal ediyorsun. Ve geriye gidiyorum. Bence bir diğer seçenek de bu olabilir. Ne dersin? Oluyor ya. Şimdi şurada ayna var, baktım da oluyor ya, bu da olur. Oylayalım hangisini beğendin ya da belki de başka önerilerin olabilir. Yaz alta. Hemen yaz alta. Bugünkü videomuzda deri gömleği nasıl bir kombin yapabilirizdi. Senin tavsiyelerini bekliyorum. Beğendiysen like'a bas. Beğenmediysen de bas like'a. <laughs> Başkaları da görsün. Bu nasıl video olmuş ya gibi bir şekilde de başkaları görürsen merak etme, sen bas like'a. Yine katılla beni destekle görüyorum. Ve hala abone değilsen hemen abone ol. Görüşürüz.